Şimdi ilk sorumuz şu. X bölü Y eşittir eksi A bölü B eşittir 1 bölü 3 ise böyle bir oranın değeri nedir diye sorulmuş. Ben şimdi şunu yapacağım. X yerine K, Y yerine 3K, sonra A yerine eksi L, B yerine de 3L yazacağım. Bunları yazdığım zaman bu oranları ne yapıyorum? Hepsini 1 bölü 3'e eşitlemiş oluyorum. Tutturuyorum yani olayı. Şimdi biz bunları yerine yazacağız. Yazalım bakalım ne diyor. İlk önce B ile X'i çarpacağız. Yani şuna şunu çarpıyoruz. O zaman ne oldu? 3KL eksi A ile Y'yi çarpacağız. Şuna çarpıyorum. İşte eksi zaten var. Bir de önünde eksi var. Artı oldu o zaman. O da ne oldu? 3KL yaptı. Tamam. Aşağı taraf AX diyor. Yani şuna çarpalım. O zaman eksi KL artı sonra BY diyor. Bunları çarpıyorum. O da ne geldi? 9KL geldi. Şimdi yukarıda 6KL var. Aşağıda 8KL var. Evet, bunlar birbirini zaten götürüyor. 6 ile 8'i sadeleştirirsek de ne kalacaktır? 3 bölü 4 kalacaktır. Cevabımız ne gelecek? E şıkkında gelecek. Şimdi evet, burada da şunu yapacağız. Ben kendimce bir taktik uygulayacağım. Nasıl bir taktik uygulayacağız? Şimdi doğru orantı ve ters orantı gibi cümleler var. Bunu bir şöyle ifade edelim. Şimdi burada A artarken B de artar. Bak şöyle düşün. A1 iken B3. Şimdi burayı bir anlatmak istiyorum. Burada A1 iken B3. Peki A2 yapsam B ne olur? Yani 2'nin neye oranı 1 bölü 3'tür? 6'ya. Dikkat ettin mi? A artarken B de arttı. Bu A ile B'nin doğru orantılı olduğu anlamına gelir. Ben bunu şöyle yapıyorum. A ile B doğru orantılıysa A'dan B'ye artı yapıyorum. Artıyı koydum. Şimdi şuna bakalım. B ile C nasıl orantılıymış? Mesela 4 kere 1 4. Bak. Buraya 4 koysan, buraya 1 koysan 4 kere 1 nedir? 4'tür. Şimdi peki ben B'yi azaltayım. B'yi 2 yapayım. O zaman 2 kere 2 olur değil mi? Bak B azaldığı zaman C ne oldu? Arttı. Demek ki B ile C nasıldır? Ters orantılıdır. Şöyle yapacağım. O zaman B ile C neymiş? Ters orantılı olduğu için eksi koyacağım. Oldu. Şimdi buraya gelelim. Üçüncü maddede C artarken hani C 1 iken D 3 olur. Ondan sonra C 2 iken D ne olur? 6 olur. Yani o zaman da ne diyeceğiz? C ile D de doğru orantılıdır olduğu için buraya da neyi koydum? Artıyı koydum. Herhalde anlaşılıyor. Ben şöyle şıklara bakacağım artık çünkü burada silmem gerekiyor görüntüyü.
Ne demiş adam? A ile B doğru orantılıdır. Evet. Bu cümle doğru. A ile D ne diyor? Doğru orantılıdır. Şimdi bir dakika. A'dan D'ye gitmemizi istiyor. A'dan D'ye gitmek için şimdi karşılaştığın işaretleri bir çarp. Artı var bak burada. Sonra eksi var. Sonra tekrar artı var. Bunlar üçünü çarptığın zaman ne elde edersin? Eksi bir sayı elde edersin. Eksi bir sayıya çıkar. 2 artı 1 eksi çarpımı eksi sayı yapar. O yüzden bu ifade ters orantılıdır olması lazım. Ne demiş bize? Doğru orantılıdır demiş. Bu yanlış görünüyor. Biz yine soruya devam edelim. Acaba bir şeyde hata mı yaptık diye açıkçası korkuyoruz. Hani çünkü hemen çıktı ya, bir de yorum sorusu gibi duruyor. B ile C ters orantılıdır. B ile C ters orantılıdır. Şurada görünüyor zaten. Bu doğru. A ile C ters orantılıdır. A ile C. Şimdi şuradan şuraya bak burada ne var? Bir artı bir eksi var. Çarpımı bunu ne yapar? Eksi yapar. Ters orantılıdır lafı doğrudur. B ile D ters orantılıdır diyor. B ile D diyor. B'den D'ye gittiğin zaman bir eksi bir artı çarptığın zaman eksi yapar. Ters orantılıdır lafı doğrudur. Evet. Cevabımız B'ymiş. Bu A ile D doğru orantılı lafı yanlış çıktı. İki sayının toplamı, farkı, çarpımı. Bir saniye. İki sayı uyduralım biz. Şimdi iki tane sayı, biri x, biri y olsun. İki sayının toplamı, sonra farkı ve ne diyor? Çarpımı. Hı. Neyle orantılıymış? 3, 1, 8 ile orantılıdır. O zaman şöyle yazacağım. Bunun altına 3, bunun altına 1 ve çarpımın altına da 8 yazdım. Ve buraya da ben ne yazıyorum? K yazıyorum. Şimdi soru iki sayının çarpımını sormuş. Şimdi şöyle düşünelim. Şimdi şuradan hızlı işlem yapacağım. Şimdi aslında burada x artı y 3k, x eksi y k. Taraf tarafa topladığım zaman 2k 4k oldu. Yani pardon, 2x eşittir 4k olduğu için k'nın x'in değeri ne gelecek oradan? 2k gelecek. Evet. Sonra y'nin değeri de şurayı kullandığımızda k gelecek. Buraya kadar tamam. Şurayı hiç kullanmadık. Şimdi sıra burayı kullanmada. X yerine 2k, Y yerine k yazdım. 8 karşı tarafa çarpı olarak gitti. Birer tane k gitti buradan. 2k 8 olduğuna göre k'mızın değeri ne çıktı? 4 çıktı. Bu iki sayının çarpımı diyor. Şimdi biz bunları bulduğumuz için sayıları da bulduk aslında. X değeri kaçmış? 2 kere 4'ten 8. Y değeri zaten 4'müş. Çarpımı sorulduğu için cevabımız ne gelecektir? 32 gelecektir. Yani Edirne'de geldi cevap. Karışık kuruşuk görünen bir soru bu. Şöyle yapsak mı acaba? Şurayı görüyor musun? Ben burayı, şimdi şurada C bölü D var ya, şuraya C bölü D elde etmek istediğim için C ile çarpıyorum. O zaman burası C bölü D oldu. Burası da 36 çarpı C kare oldu. Evet.
Şimdi burada bunun karekökü var. Bak şurayı görüyor musun? Burada bunun karekökü var. O halde ben bunun karekökünü alayım. Şunu da o zaman karekökünü alacağım. Yani ne kalıyor? C, şu C'den bahsediyorum. Şuraya yazıyorum şu an. C eşittir A çarpı B çarpı 6 çarpı C kaldı. Çünkü buranın karekökü nedir? 6C'dir. Şimdi buradan C'ler birbirini götürdü. Evet. Çok güzel çıktı. A çarpı B nedir? 1 bölü 6'dır. Şimdi A çarpı B 1 bölü 6 ise burası da nedir? Direkt taklattığı için 6'dır. Sorumuzun cevabı da neymiş? Edirne'ymiş. Evet. ABC üçgeninde yükseklikler şöyle verilmiş. Kenarlar ABC tabii ki. Şimdi şöyle düşünelim. Buna K dersek yüksekliklerimiz 4, 5, 6 ile orantılıysa kenarlarımız 4, 5, 6 ile ters orantılıdır. Yani şu 4 çarpı A, ya bak şimdi aşağının altına 4 yazıyor ya, aşağı 4 ile doğru orantılı, o zaman A kenarı 4 ile ters orantılı. Şimdi bu durumda ne yazacağım? 5 çarpı B ve eşittir 6 çarpı C yazdım. Şimdi soru bize ABC sayıları sırasıyla hangileriyle orantılıdır diyor. Şimdi şöyle yapacağız. 4, 6, 5'in okeki nedir? Yani nerede birleşir bu sayılar? Bakalım 60'ta birleşir. Her birini 60'a tamamla. O zaman buraya ne gelmeli? 15 gelmeli. Buraya 12. Yani hepsini 60 yapabilmek için buraya da 10 gelmeli. Ha, demek ki bu kenarlar 15, 12, 10 ile doğru orantılıdır. İşte cevap D şıkkında. Evet. Şimdi soru ne diyor? Bir A kümesi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Elemanları A, B, 10, 12, 28 pozitif tam sayılarıdır. Elemanların ortalaması A'dır. B aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bir soru sormuş. Şimdi yapmam gereken şu. Elemanların ortalaması A ise, şimdi burada kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5. Yani hepsini toplayalım. A artı B'yi topladım. Bu kaldı. Burada ne var? Şurası 40. Bir de buradan 50. Bunların toplamını neye böleceğiz biz? 5'e böleceğiz ve neye eşit? Bu A'ya eşit diyor. Tamam. Bu durumda A artı B artı 50 nedir? 5A'dır. Evet. Tamam. Peki ne elde ediyoruz? 4A, 4A, B artı 50 elde ediyoruz. Şimdi burada şu bilgi var. Bunlar pozitif tam sayılar dediği için Biz 50'den sonra hangi sayı olursa 4'ün katı oluru düşüneceğiz. 50'den sonra 52 var. Yani burası 52 olmalı ki 4'ün katı olmalı. Çünkü 4A demiş. Burası nedir? 4'ün katı demek. Peki o zaman B'nin değeri ne olabilir? 2 olabilir. Evet. Şimdi diğerlerinin hiçbiri burayı 4'ün katı yapmıyor. Ha, mesela şu da olabilir. 56 da olabilir. Ama burada şıklarda 6 yok. Zaten olabilirlik bu anlamda söylenmiş. Şimdi burada neler diyor? Bir kırtasiyeci yarım düzine. Bu arada düzine 12 adet demek. Tamam, yarım düzine demek 6 adet. Ne yapıyormuş? Yarım düzine kalem alana 2 kalem hediye ediyormuş. Şöyle yani. 6 kalem alırsan 2 kalem benden diyor. Anladım. Bir müşteri hediyesi ile birlikte 52 kalem aldığına göre bu kalemlerin kaç tanesi hediyedir? Şimdi bir saniye. Burada ilk 6 tane de 8 kalemi olacak. İkinci 6'da ne oldu? Bir 8 daha. Şimdi böyle böyle gidecek bu. Şimdi yalnız şöyle bir şey var. 52 hani 8 8 8 diye gidecek de 52'yi 8'e bir şey çarparak elde edemeyiz. Bakalım kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aslında burada şu an kaç tane kalem var? 48 kalem oldu toplamda. Çocuğun elindeki kalemden bahsediyorum. 52 olamaz şu an bu haliyle bakarsak. Demek ki şöyle bir durum var. Hani son 6.yı da aldı, 2 hediyesini de 6 aldı, 48 tane kalemi oldu. Ondan sonra da ne yapması gerekiyor? 4 kalem daha alması gerekiyor ki 52 kalemi olabilsin. Ama bunda hediye alamıyor. O da ayrı bir konu. Bu kalemlerin kaç tanesi hediyedir dediği için işte şurası hediyedir. Yani şunlar hediyedir. Burada kaç tane satır var bir bakalım. Tam tamına 6 tane satır var. 6 kere 2'den 12 kalemi ne yapmış çocuk? Hediye olarak almış. Cevap bu. Evet. A sayısı C kare ile doğru, B küp ile ters orantılıdır. O zaman şöyle yazacağız. A çarpı ne diyeceğiz? C kare ile doğru. O zaman C kareyi aşağı yazıyoruz. B küp ile ters orantılıdır. B küpü de yukarı yazdık. Bu neydi? Oran sabiti K idi. Şimdi A'nın yerine 1'i koyduk. B'nin yerine 2 koyunca 8 yaptı. C'nin yerine 4 koyduk, 16 yaptı. Buradan K ne elde edildi? Bir hesapla. 8 16'ya böldüğümüz zaman ne çıkar? 1 bölü 2 çıkar.
Şimdi şunu koruyoruz. Buna bir şey yapmıyoruz. Sonra soru cümlesine bakıyoruz. A2 iken diyor. A2 yazdım. B4. O zaman yukarısı 64 oldu. Çünkü B'nin küpü var burada. Sonra C kare aşağıda duruyor. Bu K'ya eşit olduğu için K'da neydi? 1 bölü 2 idi. O halde şimdi C kareyi sağa attım. 1 ile çarpıldı. 2'yi buraya attık. 4 çarpı 64 yaptı. Evet. Şimdi her tarafın karekökünü aldığımız zaman ne gelecek? 2 kere 8. Aslında iki ihtimal var burada. Onu da söyleyeyim. Artı eksi 2 kere 8. Yani C'nin değeri 16'da gelebilir. C'nin değeri eksi 16'da gelebilir. Ama hangisi olabilir demiş ve şıklarda eksi 16 yok. O yüzden cevabımız ne olmalı? 16 olmalı. Bu soru için cevap değil çünkü şıklara koymamış. Cevabımız Denizli. T işçisinin T artı 2 günde yaptığı işin T artı 3 işçisinin T günde yaptığı işe oranı. Bir saniye durdur. Şimdi şuradaki olayda işin miktarı 7K. Şöyle küçük yazıyorum. Sonraki olayda işin miktarı 8K diye algıla. Sonrakinde de 8K iş var. Şimdi biz böyle soruda şunu yapıyorduk. İşi yukarı yazıyoruz 7K ve burayla ilgili söylenen her şeyi altına yazacağız. T çarpı T artı 2 çarpı, bakalım bir şey daha var mı? T işçisi T artı 2 günde yaptığı işin. Yok, başka bir şey yok. O zaman şu son çarpmaya ihtiyacımız yok. Eşittir. Son 8K. Bu sefer onunla ilgili ne var? T artı 3 işçi çalışıyor orada. Sonra ne diyor? T günde bitiriyor diyor. Tamam. Evet. Bizim denklemimiz bu. Bir kere şu K'ları direkt gönderebiliriz. Sonra da alt tarafta T'ler aynı. Bunları da direkt gönderebiliriz. Çapraz çarpımı yapalım. 7T artı 21. Buradan 8T artı 16. T sağ tarafta kaldı tek başına. 21'den de 16 çıkarsa ne kalacak cevabımız? 5 kalacak. Peki soru o muydu? Evet, soru da oydu. T kaçtır diyordu. Cevabımız A şıkkında çıktı. Evet. Basit bir soruydu. Sadece burada yani yapılan işleri en son söylemiş. Onların değerlerine göre orantılama yaptım. 7K ve 8K demem sebebi oydu. Ne diyor? İki raftaki kitapların sayıları arasındaki fark A. Bir saniye. İki rafta kitap var. Mesela rafın birinde büyük A harfi, ötekinde B olsun mu desem. Bir, öyle diyeyim, böyle başlıyorum direkt. İki raftaki kitapların sayıları arasındaki fark A. Az kitap bulunan raftaki kitap sayısı X'tir diyor. Şimdi o zaman şurada X kitap var.
Sonra şurada Y var diyelim. Farkları bunların. Evet, farkları bunların neymiş? A'ymış. Yani bu. Tamam, buraya kadar bir sıkıntı yok. Burada da az kitap var bu arada. Onu da söyleyelim. Şunda daha çok kitap varmış. Tamam. Buna göre iki raftaki toplam kitap sayısının, yani x artı y'den bahsediyor. Az kitap olan raftaki kitap sayısının oranı, yani x'e oranı kaçtır diye soruyor. Yani nedir diye soruyor. Kaçtır diyemiyoruz da çünkü burada hep değişkenler var. Ha, demek ki benim burada y'ye bir şeyler yapmam gerekecek. Şimdi sorulan buydu. Evet. Buradan y'yi yalnız bırakalım. Y eşittir ne oldu? X artı a oldu. Sonra bu ifadeyi gidip burada yerine koyalım. X burada. X artı a burada. Aşağıda da ne var? X var. Evet, şu elde edildi. 2x artı a bölü x. Cevap bu aslında. Fakat cevapta böyle bir şey var mı? Bir bakayım da ilk önce. Böyle bir şey şu an gözükmüyor. Ne yapılmış? Şu yapılmış. 2x bölü x artı a bölü x diye düşünülmüş. Şuna birbirini götürdüğü zaman 2 artı a bölü x kalmış. Evet. Şimdi cevabı gördük. Cevap neymiş? Ceyhan'da çıktı. C şıkkıymış. Yani böyle Ceyhan, Denizli, Bolu falan gibi şeyler kullanıyorum. Çünkü bazen kelimeler birbirine benziyor. D ile B mesela birbirine karıştırılıyor. O açıdan bir sıkıntı olmaz. Ali elindeki parayla 20 defter ile 15 kalem. Bir dakika. Ali'nin elinde bir para var. Şimdi bununla 20 defter bir de 15 kalem alabiliyor. Tamam. Ya da diyor, ya da 10 defter, 10 defter ile 35 kalem alabiliyor diyor. He. 35 kalem alabiliyor. O zaman bunlar birbirine eşit. Ben bunu anlıyorum. Evet. Ne demiş? Ali cebindeki parayla sadece kalem alsa, ha şöyle düşün. Burada kalem alacak ya. Tam tamına A tane kalem alsın bu bütün parayla. A çarpı K diye düşünelim. Kaç tane kalem alır diyor. Evet. Yani bize burada soru A nedir? Şimdi şu iki ifadeyi incelemeye alıyoruz ilk başta. Şurayı. Şimdi bir bakalım, D buraya gitti. 10D kaldı sol tarafta. Sonra 5 buraya gitti. Burada 20K kaldı. Evet. D eşittir ne elde edildi? 2K elde edildi. Evet. O halde ben bir yerde D yerine 2K yazacağım. Nerede yazalım? Şurada yazabiliriz. Burada D yerine 2K yazarsak şurası 20K.
Ve bu zaten 35K'ydı. O halde burası kaç K yapıyor toplamda? 55K yapıyor. Benim aradığımda işte sana K'nın katsayısı olan A. Yani cevabımız neymiş? 55'miş. C şıkkında cevabımız. Evet, bu bölümle ilgili son sorudayız. Bir miktar para 4, 6, 12 yaşındaki çocuklara yaşları ile doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. Yani 4K, sonra 6K ve 12K diyor. Paylaştırılıyor. Bu paranın toplamı. Eğer bu para yaşlarıyla ters orantılı paylaştırılsaydı, nasıl bir durum var yani? Başka bir değişken kullanalım. Mesela M'yi seçeyim ben. M bölü 4. Ondan sonra M bölü 6. M bölü 12 diye paylaştırılsaydı diyor. Şimdi burada kaç K var? Bir baktığın zaman kaç K yapıyor burası? 10, 22K burası. Evet, burası 22K. Şimdi şunların toplamına bir bakalım. Bunların toplamı. Bu da ne olmalı bu arada? Yine eşit para olduğu için bu da 22K olmalı. Şimdi paydaları eşit dersek nerede birleşiyor? Bunların paydaları 12'de birleşiyor. Burayı 3 ile, burayı 2 ile genişlettim. Yukarıda ne elde edildi? Burada 5, 6M bölü 12 eşittir 22K elde edildi. Evet. Şimdi buradan M değeri her tarafı 2'ye bölsek şurada 2 kaldı. Buradan M 44K çıktı. Tamam. Peki şimdi soruya bir bakalım. 4 yaşındaki çocuk hangi durumda daha fazla para alıyor? Ters orantılı olarak paylaştırılsaydı evet. Yani şu durumda daha çok para alıyormuş. Yani M bölü 4 kaç yapıyor M bölü 4 buradan hesaplarsanız 11K. Önceden aldığı neydi? 4K'ydı. Yani 11K'dan 4K'yı çıkarttığımız zaman ne oldu bu? 70'e eşit olacak diyor. Yani 7K eşittir 70'ten K değerimiz ne elde edildi? 10 elde edildi. Evet. Para miktarı nedir diyor. En baştan bizim paramız 22K'ydı ya. Gideceğiz K yerine onu yazacağız. Cevabımız ne gelecek? 220 gelecek. Evet. Durum bu.